Merhaba arkadaşlar, ben Ata ve bugün sizinle Industrial Craft 2 tanıtımının ikinci bölümünü yapacağız. Bugün biraz daha, bir dakika şunu hemen makineleşmenin ileriki şeylerine geçeceğiz. Kolay yoldan enerji elde etmeye geçeceğiz. Evet, başlayalım. Şimdi Survival oynuyorsunuz. Her şeyinizi topladınız. Şöyle iğrenç bir ev yaptınız. Kapınız bile yok. Ortada tahta var. Çatınız da düşük. Ve makineleriniz tamam. Diyelim ki. Ama bakıyorsunuz şimdi siz bunları mesela ne atabiliriz? Hemen gelelim. Şundan bir sürü iron'ınız var. Macerator'ınızı yaptınız. Isıtmak istiyorsunuz bu iron'ları. Değil mi? Hemen şöyle işte her şeyinizi ısıtacaksınız. Bakalım, hatta şurada şunları ısıtalım falan. Başka ne yapabiliriz? Öyle takılsınlar. Bu arada hop. Evet. Bunlar böyle ısıtsın. Bu arada onlar yapa dursun. Şunu da atayım. Dün kompresörü galiba göstermeyi unutmuşum. Bu da makinelerden biri. Yapılışı şöyle. 3 tane taş. 3 tane buraya. Ve ortaya machine block, altta da electronic circuit veya circuit, her neyse. What the ben yapılışlarını göstermemiş miyim acaba? Evet, dün galiba hiçbir şeyin bir yapılışını göstermemişim. Bir saniye. Hemen onları bir aradan çıkartalım. Özür dilerim bu arada bunun için. Extractor şu şekilde yaptığımız setup'lerden koyuyoruz. Bu arada makinelerin ortak şeyi şu machine block'la electronic circuit. Üstte machine block şöyle yapılıyor. Tekrardan ısıttığımız iron'lardan 8 tane fırın yapar gibi koyuyoruz ve bize machine block veriyor. Alta da sonra bir de electronic circuit'te şöyle yapılıyor. 6 tane, bunu gösterdim. Bundan eminim. Bunu göstermiş olmam gerekiyor. Böyle yapılıyor. Compressor'da 3 tane, 6 tane ısıtılmış taş, machine block, electronic circuit. Macerator'da şu şekilde yapılıyor. 3 tane flint, machine block, electronic circuit ve 2 tane cobblestone. Şimdi Compressor'da bir şeyleri compress etme, yani sanırım bastırma, sıkıştırma manasına geliyor compress. Her neyse, ona işlevlerini göstereceğim. Bu arada gördüğünüz gibi hepsini ısıtmadı ama burada enerji bitti. Baktık bedbox'ımızdaki enerji bitmiş. Ve bunları saymazsak yeterince kömürümüz de yok. Ne yapacağız? Kömür harcamak istemiyoruz. Az kömürümüz var. Evet, şöyle bir yöntem var. Mesela tekrar geri dönüştürülebilir, kullanılabilir enerji kaynakları kullanabiliyoruz bunda. For example, Buradan solar panel. Bunların advanced'ları vardır herhalde. Evet, tamam. Evet, tamam. Solar paneller. Solar paneller nedir? Güneş panelleri yani. Bunları şu şekilde kablolarla eğer çıkartıp bağla, gördüğünüz gibi çalışmaya başladı bile. Şöyle yukarıya, evinizin üstüne solar paneller koyarsanız bu yavaş, çok yavaş bir şekilde de olsa enerji üretmeye başlayacaktır. Mesela hemen alalım şunları, biraz destekte bulunalım. Evet. Gördüğünüz gibi baya baya yavaş. Hani daha buna enerjisini doldurmaya yetmedi. Şunun, şunun ve bunun. Ama gene de her türlü gideri, gideri var yani. Ne yapalım? Artık mecbur. El mahkum. Evet. Bunlardan sonra çok fazla yaptığımız zaman veya ikinci bir yöntem olan windmill. Bunu kullanım şekillerini farklı farklı gördüm ama hani teknik olarak rüzgar gülü olduğu için, yani rüzgar paneli olduğu için yüksek bir yere yapılması gerekiyor. Bunun tam olarak uzaklık bakımından şeyini bilmiyorum. Ama bu elektrik üretiyor mu demekti acaba? Sanırım o elektrik üretiyor demekti. Koyuluş şekli tam olarak hani yanlış olabilir. Sadece kullanım şekli buraya bir dakika, bir Batbox'a bakalım. Kullanım şekli yüksek bir yere çıkıp böyle kablolarla, tabi bu copper kablolarla değil aslında. Bu tip rüzgar gülünü ileride kullanın. Diğer kablo şekillerini de göreceğiz. Herhalde şuradan üretiyordur herhalde. Bakayım. Evet, enerji üretiyor. Ki gördüğünüz gibi aslında biraz daha hızlı bir üretim yolu. Ve bunu şu şekilde yaparsanız, yani çıkış yeri alta gelirse yani ürettiği enerjiyi aşağı atacaktır. O da buradan gidip batbox'ımızı lazım şekilde dolduracaktır. Evet, gördüğünüz gibi ne kadar hızlandığı belli. Evet. Bu arada bu generator'da arkadaşım sormuştu, Batuhan. Generator'da yalnızca kömür değil, bu blaze şeyleri de ısıtılabiliyor ve o tabii ki daha fazla veriyor. Lava bucket da sanırım oluyor. Ama bir dakika. Lava, mesela şu lava cell'ler, bunları gösterebilirim. Yanar mısın acaba bir an önce? Yanar mısın? İyi, yanmış, şuraya koyarız. Şöyle bir generator'da deneyelim. Evet. Bak, size bunu kullanma yolunu göstereyim. Bu lava cell'lerle enerji üretmenin yolunu, ama önce pumpları vesaire görmemiz gerekiyor. O yüzden bu şeyde birazcık BuildCraft'ı da ekleyerek, o da bir mod, teknik mod, makineleşmeyi göstereceğim. Şimdi BuildCraft'ta Nerede o, bakalım hemen. Bir nevi mekanik mod gibi bir şey bu. Burada daha çok böyle borular üzerine, aktarım yapmak üzerine, madencilik vesaire, petrol vesaire var, enerji. Şimdi bunu ayrıntılı bir şekilde anlatırım. Ama bize öncelikle Redstone Engine, Transport Pipe'lar, Wooden ve Stone, bir tane Redstone Torch ve kullanmak istediğimiz makineler. Ben genellikle ilk başlarda şu kombinasyonu tercih ediyorum. Electric Furnace. Oldu mu? Olmadı, bir dakika. Chest, Generator, Batbox. Evet. Şimdi burayı evinize ayarladım. Burada ev olduğunu varsayın. Burada batbox'ımız var. İşte generator falan. Onu da enerji üretmek için koydum hemen. Ama ters oldu. Batbox. Burada yere bakar bir şekilde yapalım. Evet. Hop, kırdım. Bir dakika. Tamam. Şimdi eğer bunu böyle düşünürsek altına da bak, copper cable tabii. Kablo olmadan arkadaşlar hiçbir şey olmuyor. O yüzden kabloları bulundurun kesinlikle. Hani olabildiğince sürekli rubber toplayın, elinde var demeyin. Çünkü gerçekten lazım olan bir şey. Şimdi buraya bir macerator'ınız var. Şimdi siz, fuck, enerji yok. Blaze, blaze, blaze. Şimdi biraz enerji üreti dursun. Tamam, evet. Şimdi buraya macerator'ı bağladığınız zaman elinizle teker teker şey yapmaktansa, nasıl desem, toplayıp onları tekrar, o dust'ları tekrar fırına atmaktansa şöyle bir sistem kurabilirsiniz. Buraya bir transport pipe. Buraya stone transport. Buraya şöyle, tabi üstten gelse daha makbule geçer. Yani sistemi şöyle, tabi siz sistemi şey yapın da ben sadece mantığını anlatıyorum. Sonra tekrar buradan bir tane ve burada bir chest. Şimdi tabii kötü gözüküyor yer altına girmesi vesaire ama kullanış bakımından gerçekten çok kullanışlı bir şey. Şöyle de çok çirkin oldu ya. Yine kadar tiksinç oldu. Neyse. Kullanış bakımından gerçekten iyi bir şey. Şimdi bunda enerji gitti mi? Gitti. Tam emin değilim. Herhalde boruların yerlerini muhtemelen yanlış yerleştirdim ama deneyeceğiz bakalım. Şimdi alalım. Bir tane iron ore. Bunu attık. Evet, tamam, evet. Şimdi buraya bir de overclocker upgrade koyarız. Overclocker. Hemen bunu hızlı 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 yapsın.
Evet. Yaptı ve neden gitmedi? Gitmedi çünkü bu borulara enerji vermemiz gerekiyor. Enerjiyi de şu şekilde vereceğiz. İlk başlarda en güvenlisi ve borular için zaten en ideali, kesinlikle patlama riski vesaire olmayan, bunları bu grafikleri yaparsam göstereyim ki yapacağım. Redstone Engine kullanacağız. Redstone Engine nedir? Bir nevi motor gibi çalışıp bunlara enerji sağlıyor. Hiçbir şey istemiyor, o yüzden gayet karlı. Tabi bu oyunu kolaylaştırmıyor çünkü bir süre sonra bunlar olmadan şey yapıyorsunuz. Şimdi biz bunların altına Redstone Torch yerleştirirsek bu buradan Iron Dust'ları yavaşça alacaktır. Biraz yavaş gibi gözükebilir. Hızlandırmanın yolları var ama siz evde olmadığınız zaman veya madene indiğiniz zaman bir şey yaparken veya çalıştırın. Bu böyle buraya getirsin. Onları çıkarsın, buraya getirsin. Furnace'ınız ısıtsın ve pişmiş demirleriniz buradan sandığınıza dolsun. Çok güzel değil mi? Bence çok güzel. İsterseniz eğer şu Ender Chest modu varsa onları böyle koyup renklendirip, bunu da belki anlatırım. Renklendirip her birini ayrı bir sandığa doldurması sağlayabilirsiniz. Yani demirler ayrı sandığa ki bu pipe'lar atıyorum elmas bir tarafa, o bir tarafa, bu tarafa şeklinde ayrılabiliyor. Bu arada bakayım video ne kadar olmuş. Evet, bilmiyorum, fazla olmamış sanki. Bakarım artık. Aslında burada sonlandırsam iyi olabilir. Enerji üretmenin kolay... Bir dakika, şunların nasıl yapıldığını hemen hemen anlatalım. Solar paneller şu şekilde yapılıyor. Coal dust, ortaya şu yaptığımız generator, iki tane elektronik circuit ve cam. Hepsini yapmıştık ama şu coal dust'lar şöyle yapılıyor. Bu değil. Bu değil. Fuck. Shit. Macerator'a, yani o dust yaptığımız şeye kömür koyarsak bize bir coal dust veriyordu. Bu şey değil. İkiye katlamıyor ama coal dust haline getiriyor. Yani 3 tane kömürlü aslında hiç de pahalı bir şey değil. Yani 3 tane kömür sadece generator'ı şunlar zorlayabilir aslında. Bunlardan olabildiğince yapılıp çok fazla enerji harcayıp enerji üretip kömür derdinden kullanıp kurtulabilirsiniz. Şimdi windmill'e bakalım bir de. Windmill'de bir generator, 4 tane demir. Bu da şeyle yapılması meşakkatli şey, nasıl desem, kurulması meşakkatli ama yapılması gayet de ucuz aslında. Hani sizi hiç zorlamayacak bir şey bir süre sonra. Zaten copper cable vesaire göstermiştim. Burada göstermediğim bir şey var mı yapılışını? Yok. Şu redstone engine'i öyle bir göstereyim. İki tane wood gear, tahta, bildiğimiz piston, glass. Wood gear da şu şekilde yapılıyor. Çok çok ucuz. Gerçekten çok ucuz. Hani tek <laughs> zor şey pistondaki demirli altın, şey demirli redstone. Onun zaten hiçbir şey yok.
Boruların yapılışı hepsinin aynı. Odun yapıyorsanız iki odun koyup bir cam ortasına, taş yapıyorsanız iki taş. Bu arada bir şeyden malzemeyi çıkartmak için tahta, onu taşımak için taş kullanıyoruz. Bu da kesinlikle aklınızda bulunsun. Başka da bir şey yok. Bence videoyu burada bitirsem gayet iyi olur. Bu arada arkadaşlar Kutay'da, ben de, Batuhan da tatile çıkıyoruz. Batuhan video koyabilecekmiş ama ben muhtemelen video koyamayacağım. Çok nadiren koyabilirim. O yüzden videoda bazı aksamalar olacak. O aksamalar olmasın olabildiğince video depolamaya çalışıyorum kanala. Beğenip yorum atarsanız ve arkadaşlarınızı kanala davet ederseniz, ne bileyim kanalı paylaşırsanız forumlarda falan bir şekilde daha fazla video gelir, çekilişler artar. Ki bu arada çekiliş belki 2-3 gün sonra açıklanacak, iyice subscriber geldikten sonra. Bir de 2 oyun vereceğiz. 2 tane oyun artacak. Ondan sonra bir çekiliş daha yapacağız. Çünkü iki oyun artmış olacak. Her neyse, kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, dediğim gibi beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Umarım hızlı konuşmamdan dediklerimden bir şey anlayabilmişsinizdir. Sorunuz varsa sorabilirsiniz. Eksiğim varsa söyleyin. Bir sonraki videoda düzeltirim. İyi günler. Görüşürüz.